Galata Wind hem geçmiş tahlili yapmak istedim hem de güncele odaklanmak istedim. Böyle bir düzeltme başlangıcından sonra yapının nerede duraklayabileceği, nereden tekrar dönüş yapabileceği üstüne tahminler ve analizler yaparken şu tarz yapı kırılımlarının order bloklarına odaklanmak lazım. Order blok nedir? Kısaca özetleyelim. Burası ne? Bir yapı kırılım noktası. Yani şu şekilde. Fiyat gelmiş bir itkide bir düzeltme ve tekrar kırılım. Tekrar itki. Yani bu son itkiyi başlatan hareketten bir önceki düşüş mumu boğa için. Ayı da bunun tam tersi oluyor. Yani buradaki order bloğumuz şu çekiç arkadaş. Bunu yeşil renkli e, işaretleyelim. Kutum sağa doğru uzanık ve fiyatları güncellediğim zaman evet, bam diye karşıya çıkan bir yapı var. Order blokla ciddi bir ilişki. Yaklaşık on günlük bir serüvende fiyatlar sürekli buradan tepki alıyor. Bu bir. Bunu belirledim. Daha sonra yapmam gereken bir şey. Düşen trend var. Neden? yirmi dört Kasım'dan on beş Mayıs'a kadar, Kasım iki bin yirmi ikiden on beş Mayıs'a kadar düşen bir serüven var burada. Ne yaparım? Buradan alır. Düşen trendimi, logaritmik grafikteyim. Düşen trendimi çekerim. Bunu belirlerim. Ve gayet de mantıklı, yakın temasları gebe olan bir noktada. Grafiğin üstünde bulunan bu iki renkli olan şey basit hareketli ortalamaların kesişimini veren bir indikatör, ortalama yani. Bunu mailli olarak farz edin. Mailliye fiyatlar gelip çarpıyor, geliyor, çarpıyor. En sonunda düşen kırılımından itibaren maillin de üstüne atılmış oluyor. Küçük bir mailli testi var. Daha sonra itki devam edip mailliye geri geliyor. Mailli son testinden sonra yukarı hareket devam ediyor bu görüntüde. Bu görüntüyü bir kenara bıraktık. Şimdi şu hat gördüğünüz gibi hani price action order block konuşmuştuk ya. Burada da bir diğeri var. Burası ne? Aşağı doğru devam eden, yani ayı yapısını devam ettiren yapı kırılımının bir örneği. Yapı burada kırılmış.
Bu hareketi başlatan yer neresi? Şurası. Yani hareket, bu düşüş hareketinin başlamadan önceki son noktası burası ve order block şurada gözümüze çarpıyor. Şu mum. Zaten bunu kırmızı işaretleyelim. Zaten göreceğiniz üzere defalarca burası denenmiş. Şurada denenmiş, şurada denenmiş, şurada denenmiş. En sonunda artık burası kırılmış ve cuma günü yüzde yedilik bir yukarı yönlü kapanışla haftayı tamamlamış. Peki diyecekseniz burada da aynısı yok mu? Evet, burada da aynısı var. Burada da bir yapı kırılımı mevcut. Buranın da order bloğu şu arkadaş. Yani hemen hemen de dibinde kapattığı yer olacak. Bu ne olur bize? Ne diyebiliriz? Burası şu an yirmi yirmi altı, yaklaşık da yirmi otuz dörde e, tekabül ediyor kutu dibi. Önündeki durak yirmi otuz dört olabilir diyoruz. Bundan sonra da önünde çok fazla bir engel kalmayacak gibi duruyor. Geriye dönüşlerde de buraları destek olarak çalıştırabilir. Bir Fibonacci çalışması yapalım. Öyle tamamlayalım. Range'den çıkalım. Normal Fibonacci'mizi yapalım. Logaritmik grafikte olduğum için Fibonacci'yi logaritmaya göre uyarlıyorum. Ve bu takıldı. Bakın şimdi bu takıldı. Hadi bunu kaldırıyorum. Bu takıldı. İlk order blok zaten yüzde elli düzeltme seviyesiymiş. Bu düzeltme düşüş hareketinin yüzde elli bölgesine tekabül ediyormuş. Bunun üstünde de artık altı yüz on sekiz önemli bölge var. yirmi bir lira diyebiliyorum buraya. Buraya da işaretleyip beklemekte, buraya gelecek tepkileri beklemekte fayda var diye özetleyip herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Ee, video hakkında daha nasıl geliştirebileceğimiz konusunda şöyle anlatsan daha iyi olurdu tarzı eleştirilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.